Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar size yine mağara, tünel, kaya mezarı nasıl bulunur onlardan birkaç tane göstermek istiyorum. Arkadaşlar önce şöyle bölgeye biraz bakmanızı istiyorum. Gözünüz alışsın en azından. Evet, şimdi isterseniz ufak ufak başlayalım arkadaşlar. Evet, burası Çorum'un bir bölgesi. Bunu baştan söyleyeyim. Şimdi ben burada size yine birkaç suret ve mağara bu tarz yerlerden bahsedeceğim ve kaya mezarından, zaten çoğu genelde kaya mezarı, mağarada olsa etrafı kaya mezarı dolu. Şimdi şu fotoğrafa önce bir bakmanızı istiyorum. Şu fotoğraf varsa buralarda kesinlikle mezar var buralarda. Tabi yaptığımızın yasal olmadığını biliyorsunuz. Onu baştan söyleyeyim. Ama bu tarz yerleri tespit ederseniz, şüphelendiğiniz bir yer varsa devletimize başvurup müracaat edebilirsiniz. Devletimiz her konuda yardımcı oluyor. Kimsenin de emeği boşa gitmez. Bunu baştan söyleyelim sizlere. Şimdi bakın, kaya mezarı dedik yine. Burada bayağı var, birkaç tane var. Bölge çok güzel. Kendini hemen gösteriyor. Bakın arkadaşlar, size tarif etmek istiyorum. Buradan da hemen başka yerlere gitmek istiyorum o yüzden. Bakın buralarda açık ve kapalı kesinlikle mağaralar var. Açık mağaralar bir işe yaramaz. Bölgede böyle bir bölge olduğu için hani yaşama müsait, köy kurmaya, şehir kurmaya. Mesela bu tepenin içi, bu dağın içi zaten bir kısmı boştur. O yüzden şöyle biraz başlayalım yavaş yavaş. Bakın yine dediğim gibi karşınızda hemen kel kafalı birine benziyor. Bakın hemen gözü bu tarafta zaten görüyorsunuz. Sağına yatmış bir insan. Şu an mouse'un ucunda sol gözünü görüyoruz. Tabi sağ gözünü kesinlikle hiç göremiyoruz. Bakın burnu zaten kendini belli ediyor. Aslında ağzı da burada. Güneşin farklı açıdan vurmasıyla bize şu an böyle gözüküyor. Bakın hemen üstünde de var. Böyle baktığınız zaman bir tane, böyle baktığınız zaman bir tane. Bu sistem var olduğuna inandığım için o yüzden kusur bulmuyorum şu an yaptığımdan. Bunu anlamayan insanlar kusur olarak görebilir bende. Bunu da baştan söyleyelim. Şimdi buralarda kesinlikle bir sürü kaya mezarı var. Bazı kapalı büyük mağaralar var. Açtığınız zaman misal içinde 5 oda, 10 oda koridorlar var. Nerelere gidiyor kim bilir. Bunu size göstermek istedim. Köyünüzde, memleketinizde böyle bir yer varsa, şüphelendiğiniz bir yer varsa bir göz gezdirin. Kesinlikle buralarda zaten işaret dolu.
Olmaması dediğim gibi mümkün değil. Bakın hemen burada mesela, çünkü bölge buna çok müsait. Burası Çorum. Bölge kendini zaten anlatıyor. Eski yollar da var. Yeniden biraz düzenlenmiş olan yollar da var tabii ki. Buralar sürekli uğrak yer, yani yaşam yerleri. Şu an günümüzde bile tek tük insan da olsa buradan geçiyor arkadaşlar. O yüzden bu videoları sizin için çekiyorum ben. Tekrardan söylüyorum. Yani bilgilerimi paylaşmak istiyorum. Bu konuyla ilgili uğraşan arkadaşlarım ben biliyorum çoğu hep boş gidiyor, boş geliyor. Doluyu görmüyor. Çevresi düzgün olmuyor. O yüzden ben de bildiğim bütün bilgilerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın mesela hemen burada da zaten aynı şekilden suretten var. Buralar zaten mezar diyorum yani. Arka cepheleri de mezar bunların. Etrafı zaten çevresi mezar. Bakın bunu da size tarif edeyim ben. Bakın hemen alnı burada. Bakın hemen sol gözü sağına yatmış insan bunlar. Bakın hemen burnu, ağzını açmış zaten. Üst dudak, bakın ağzı, çene ve alt dudak boğaza doğru geliyor. Şimdi buralarda aslında başka yine suretler var arkadaşlar. Ben bunu sizlere yani gösteriyorum, gösteririm ama siz fark edemeyebilirsiniz. O yüzden bana karşı bakış açınız değişebilir. Yaptığınız muamele değişebilir. Ama yine dediğim gibi bu sistem her zaman vardır. Kıyamete kadar da var olan bir şey bu. Bakın burada da var aslında. Bize doğru bakıyor. Bu da hafif soluna bakıyor. Bakın şurası şu an elmacık kemiği. Burada hemen sağ gözü. Bakın burnu burada. Üst dudak burada. Alt dudak burada. Sadece ağzıyla çenesi gözükmüyor. Önünde ağaçlar var. Burası yatay <clears throat> kayalık bölge olduğu için o yüzden fark edemeyebilirsiniz. Şimdi bu videoyu çekiyorum ama bu video burayı anlatmaya yetmeyecek. Kullandığım program şu an 10 dakikalık. O yüzden bu videonun Çorum 1 kaya mezarı, Çorum 2 kaya mezarı diye sizinle paylaşabilirim. Şimdiden onu aktarmış olayım. Bakın bölge hemen yine burası, devam ediyorum ben size. Kendini zaten belli ediyor. Burası volkanik kayaya benziyor ama burası sonuçta uçurum bir bölge. Yani ön cephesi bunların hep giriş. Bakın bu taraf, bu taraf hep giriş bunlar zaten. Kendini bölge çok belli ediyor. Hemen alt tarafta var mesela. Bakın burada. Yani tamam bunlar kaya parçası ama bir şeyler anlatıyor bu kayalar yani. Yollar nasıl bize insanoğluna bir şeyler anlatıyorsa, bir yere gidiyorsan o yollara bakaraktan bu kayalıklara da böyle bakabilirsiniz. Bu kayalık sizi bir yerlere götürebilir. Ona dikkat edin. Ben bunu bir daha söylüyorum. Mesela çevre çok güzel demiştim. Hemen Bakın böyle yerler kesinlikle mezara, mağaraya uygundur. Müsait bir alan. Bölge zaten böyle görüyorsunuz. Olmaması dediğim gibi mümkün değil. Hemen bakın şu kısım kendini çok belli ediyor. Bakın şu kısımlar, kesimlere bakarsanız balkon gibi zaten. Bunların önünde ağaç çıkabilir. Buraları doldurup kapatıyorlar zaten. Yani gel beni al bul götür diye yapmıyorlar. Kayıp şehir var buralarda mesela. Kayıp çarşılar var. Bu insanların barındığı alanlar. Nerede bunların dediğim gibi ahırları, kilerleri, nerede bunların koyduğu erzaklarını, gıdalarını koyduğu yerler. Bakın buralar mesela çok müsait. Bakın kademe kademe dikkat ederseniz. Kademe kademe. Bakın birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe, kademe kademe zirveye. Buralar hep farklı farklı katlar olabilir. Onu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlarım ben size. Bakın bir katta burada var aslında. Yani şu gördüğünüz alan aslında şurası sadece timsek gibi duruyor ama birkaç metre olabilir. Mesela şurayla şuranın arasında 15 metre olabilir. Burayla buranın arasında 17 metre olabilir. Bu sistem böyle. Onu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü böyle yerleri çok iyi değerlendiriyorlar. Kesinlikle boşluk bırakmıyorlar. Yani nüfusa göre zaten hareket ediyorlar. Bazı bölgelerde de taş kesiminden kendini belli ediyor. Bunu yapabiliyorlar bu insanlar. Mesela şöyle bir örnek vermek istiyorum size. Hani bakalım ne kadar anlatabiliyorum. Siz de anlayabiliyor musunuz? Bakın burada mesela bir dere var. Bakın burada da bir dere var. Şu an burada bir kayalık var. İki derenin arasında. Şimdi dikkatli bakarsanız şöyle sizin için ayar yapayım. Bakın bir daha söylüyorum. Sağı ve solu iki dereli olan bir bölge. Şimdi arkadaşlar bölge müsait demiştim. Böyle yere yaşam yeri kurarlar, kurabilirler. Şimdi mesela bakın burada bir kayalık bölge var. Ortası boşluk. Bunu buradan akan su da yapamaz. Buradan akan su da yapamaz. Neden? Çünkü ikisinin ortasında kalıyor. Timsek burası. Tamam, bu şu an rampa doğru çıkıyor ama bu kayanın arasını boşaltamazlar mesela. Yani su boşaltamaz bunu. Çünkü terste kalıyor. Vuracak olsa buradan yararak geçer. Mesela bakın burada mesela şu an benim bakıp da gördüğüm, sizin göremediğiniz burada aslında bir sürü işaretler var. Arkadaşlar bu videonun hemen devamını çekiyorum size çünkü sürem dolmak üzere. Onu baştan söyleyeyim. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bundan hemen ardından hemen ikinci videoya devam edeceğim arkadaşlar.